Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka günümüz fenomeni olan delikli mouse'la sizinleyiz. Delikli mouse arkadaşlar, ben yıllar önce, ben biliyorsunuz ekipman sevdası olan bir insanım. Kimin ne ekipman kullandığını bilirim genelde. Ninja'da görmüştüm ilk arkadaşlar. Beyaz delikli bir mouse kullanıyordu Ninja. Ardından yıllar sonra bu delikli mouse moda oldu. Herkese geldi. Bunun arkadaşlar temel mantığı mouse'un elinizdeki kavrama yüzeyini azaltıp terlemeyi azaltmaktır. Genelde biliyorsunuz mouse'larda terleme problemi yaşarız. Ha, günümüzde peki bu mouse'lar bunun için kullanılıyor mu? Tartışılır. Delikli mouse bir moda oldu bu aralar. Ne işe yaradığını da o şekilde hani en azından ben kendimce söylemiş olayım. Genelde arkadaşlar biliyorsunuz bir mouse'un kapağı açılıp tutuş hissi size tattırılıyorsa o mouse pahalıdır. Kendi içinde yani. Bunun mesela böyle kapaksız olanları daha ucuzdur. Öyle direkt baştan beklentiyi yükseltiyoruz. A yedi yüz yirmi beş sensör var arkadaşlar içinde. Daha piyasada birçok mouse'da bu sensörü görebilirsiniz. İşte makro software'i var. Ben kullanmayı pek önermiyorum. Hızı etkilediğini düşünüyorum ama kendi batıl inancım da olabilir. Normalde buraya tabii biz müdahalede bulunacağız şimdi arkadaşlar. Cerrahi müdahalede de bulunuyorum hemen. Şu an genel cerrahi stajı aldığım için arkadaşlar böyle şakalar yapabiliyorum. Genel cerrahi stajı biter bitmez hemen bu cerrahi şakaları bırakacağım. Bir tane daha şurada var. Ona da tatlıca bir şaka yaparsak o tadından yenmez şimdi. Vedalaşabilir. Arkadaşlar e-sporcu mouse'u başlığıyla bunu internette bulabilirsiniz. Yani kendince iddialı bir mouse. Bunun oyun testinde yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü mouse'larda ne kadar anlatırsanız anlatın boş kalıyor. Ben genelde zaten mouse'larımla oyun testimi yaparım. Bakın bu Venom burada duruyor. Ama öncesinde bunun kutu açılışını da çekmek istedim. Çünkü hoş bir kutusu olduğunu düşünüyorum. Fiziksel incelemesini yapalım. Başka bir tarihte de oyun incelemesini yapmayı düşünüyorum eğer isterseniz. Şunu da çıkardım. Mouse elimize geldi. Zaten bu eksik plastiklerinden ötürü kendi muadillerinden de hafiftir bu. Mouse'u elimize alana kadar kırk tane takla attırdık. Bakın arkadaşlar bunun altı da delikli. Bu da herhalde artık ağırlığın azalmasını sağlıyor. İçeride bir Rampage logosu var. Biraz daha büyükçe bir mouse arkadaşlar. Burasında da kendi tırtıkları var. Sağı solu eşit bir mouse. Bakın burada iki tane makrosu var. Sağında makroları yok. Tip olarak burasıyla burası herhangi bir tarafa yatmıyor yani mouse. Simetrik bir mouse. Bir de benim hali hazırda kullanmış olduğum arkadaşlar bu Venom mouse'tan bir tık daha kalınca. Bu daha elinize oturuyor. Göründüğü üzere örgülü.
Zaten kaliteli mouse dedim mi olmazsa olmaz herhalde artık. Benim için açıkçası örgülü ya da plastik çok fark etmiyor ama örgülü oldu mu daha bir tutuluyor nedense. Böyle bir moda var yani. Şimdi bunun kablosunu gidelim takalım. Buradan bir R G B dönüyor hemen arkadaşlar. Venom'la kısa bir süreliğine vedalaşalım. Benim burada Trendyol'dan çok ucuza aldığım üç D printer'da yapılmış bir mouse tutucum var. Biraz değişik bir alet. Önce buradan tutturuyorsunuz. Tuttu. Birazcık salmam gerekiyor aslında ama şu an tanıtım için çok önemli değil. Ve bakın altında böyle bir R G B light var. Mouse'umuz bu şekilde arkadaşlar. Genel bir incelemesini yaptık sizinle. Burasında da D P I ve ışık değiştirme tuşu var. D P I'ni buradan hemen değiştiriyorum. Buradan D P I azaltma var. Bir de arttırma var. yedi bin iki yüz D P I'ye kadar çıkabiliyor arkadaşlar mouse. Bu mouse'un ayrıca oyun testini de yapacağım ama şimdiden şunu söyleyebilirim. Venom mouse'a göre çok hafif bir mouse bu. Yani üzerindeki plastiğin bu kadar alınmış olmasından kaynaklanıyordur büyük ihtimalle. Ben bayağıdır bu kadar hafif bir mouse'la oyun oynamamıştım. Laptop mouse'larından bile daha hafif. Şu an arkadaşlar dünyanın en iyi mouse olarak gösterilen Logitech G Pro mouse'un bile şu anda Logitech G Pro Superlight diye bir modeli çıktı. Dolayısıyla mouse'larda hafiflik çok önemli. O modelini şu anda internette bulamıyor olabilirsiniz. Mesela Simple şu an o mouse'la oynuyor. Simple'ın oynadığı mouse Logitech G Pro Superlight beyaz modeli. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkarıyorum ben. Hafiflik önemli. Elinizle bu mouse'da daha çok istediğiniz şeyi yapabilirsiniz gibime geliyor. Bunun oyun testini de yapıp sizinle paylaşacağım arkadaşlar ayrıca. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara videoya yeni girenlere özel dört beş saatlik Steam Wallet çekilişleri bırakıyorum. Yani ilk beş saatte geldiyseniz eğer şu anda yorumlardan ona da katılabilirsiniz. Videolardan herkesten erken haberdar olup o çekilişlere katılabilmek için de kanala abone olmanızı öneririm. Bir de bir an önce elli bin abone yapalım istiyorum kanalı. Bu aralar büyümemiz hızlandı. Sizin de desteğinizle şu elli bin barajını bir devirelim istiyorum. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.